Zafer abimize geldi sıra.
Petrol Ofisi Maxima Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hoş geldiniz programa. Öncelikle şunu söyleyelim. Yasin olmaması gereken yerde. Ya yaya yolu orası ve Yasin'cim düşüyorsun.
Yasin amı götü dağıtıyor burada.
Şimdi baştan konuşalım. Yani eğriye eğri doğruya doğru burası. Yani girilmemesi
Yapacak bir şey yok. Bir saniye arkadaşlar. Kulaklığı bir reload etmem gerekiyor. Hemen geliyorum. Okey. Ah, devam.
gereken bir yer. Motorla girilmez ki buraya ya.
Heh, geliyor ses.
Ve şuraya dikkat edeceksin. Bak etraf çim. Yani bol bol sulanıyor burası. Ve su bulanık zaten. Yosun tutma ihtimali o kadar yüksek ki.
Kar 98 mi? O ses ne amına koyayım?
Ya sen çok cesaretlisin. Dalıyorsun oraya ama işte Allah'ın sopası yok.
Bu işte fazla iyi ejder biliyorsun.
Geçmiş olsun. Neyse sende bir şey yok.
Reload ederim.
Bak ayakta motor altında kalmış. Aman abicim girmeyin şuralara ya. Lütfen girmeyin.
Allah'a çok şükür Aura Bey, seni nasıl paşa?
Devam edelim bakalım. Motovlogçu dayı, Cumhur tanıyorsunuz motovlogçu dayıyı. Emniyet şeridinde giderken otobüse dikkat. Muavin iniyor.
Kanka muavin de yani öyle bir inmiş ki kanka.
Edelim bakalım. Motovlogçu dayı, Cumhur tanıyorsunuz motovlogçu dayıyı. Emniyet şeridinde giderken otobüse dikkat. Muavin iniyor.
Yani
Motovlogçu dayı çarpıyor. Yavaş sürsene diye muavin kızıyor motovlogçu dayıya. Oysa ki çok hızlı değil. Yani videodan öyle anlaşılmıyor ama herhalde 60 gibi sürat. Yine de bana göre çok hızlı tabii. Emniyet şeridi için çok hızlı. Bakın muavin bakmıyor bile arkasına. Yani öyle koşuyor. Ya şu emniyet şeritlerine girmeyin ama giriyorsanız da trafikten sadece 30 kilometre hızla gidin.
anlamıyorum.
Benim size önerim bu şekilde olacak.
Sen niye indin arkadaşım arabadan?
Amirim ben burada topu alayım dedim.
Ne topu ya?
Top.
Top nedir ya? Niye alıyorsun sen otobüsten inip topu? Cumhur sen de orada ne arıyorsun? Furkan'la devam. O
Lan maç mı oynuyorsunuz oğlum içeride, top alayım ne demek ya?
eşek kulakları var Furkan'ın. Ne kadar güzel.
Veya o süratle giderken nasıl topu gördün ya?
Bir böyle debriyaj, gaz, fren. Her şey bir karışık yani. Orada şaşırıyor. Hiç beklemediği bir an oluyor çünkü böyle palalıp bir şeyler oluyor. Bak dikkat et şimdi. Geliyor burada geçerken bir gazlayayım bir debriyaj desteği falan diyor. Bak bak.
Bak hop. Ama şimdi arabanın fren lambaları yanıyor. Sağa
Bakın burada dikkat edin. Araba amın oğlu gibi atlıyor sola. Bak bak. Bak orada frene basarken öyle hayatınızın damarları sikiliverir. Bak bu şu, bak şu, şuradan şu, bak bu yanlış işte yani. Bu yanlış. Bunu yapmayın arkadaşlar. Dikkat edin.
durabilir, dönebilir. İki tane şey var.
Bayılıyorum ya. Bayılıyorum, gerçekten bayılıyorum yorumlamasına.
Al dönüyor işte sana. Dönüyor Furkan. Aynalarla olmuyor işte o işler.
Kızması Zafer abinin kızması patlatıyor beni.
Dikkat aman abiciğim. Berkant güzel bak giyinmiş Berkant. Arabayı görüyor ama duracak zannediyor.
Motorcu haklı bu arada. Kahvem benim, hoş geldin aşk adam.
Duruyor mu? Bakın Murphy kanunu. Ters gidebilecek bir şey varsa ters gider. Böyle düşünmeniz gerekiyor. Berkant da burada ya bu adam beni görmez. Bak orada şimdi böyle sıyrılayım diyor önünden. Ama arabanın bir B direği var. Bak o direk bile seni saklar. Motor küçüktür. Görünmez. Adamın bir de camlar baksana simsiyah mafya babası gibi.
Şu adamın zaten birden ani sözü var ya, Zafer abi ben patlarım.
Halbuki yasak o camlar biliyorsunuz değil mi? Yani belli dereceye kadar izin veriliyor.
Çünkü çok mütevazı, böyle tatlı tatlı anlatıyor ya.
Bana kalsa ona da verilmez de bu böyle simsiyah dolaşan arabalar dışarıyı da görmüyorlar.
Bir anda mesela yani Zafer abi dese ki bakın buraya ya senin ben süreceğim motoru sikeyim falan dese büyük olay patlar yani. En fazla izlenen YouTube videosu bile olabilir yani Türkiye'de ya.
Hasan eller cıbıl kollar cıbıl. Tır geliyor diye bekleyeyim diyor.
Cıbıl.
Hadi tırı bir bekleyeyim sonra çıkayım diyor ama of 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 o kollar bacaklar ne oldu kim bilir.
Of.
Bak şimdi buradan gidiyor.
Kola bacağı bir şey olsun da o kafa o lastiğin arasına kaymasın. Çok çok berbat bir yerde düşmüş.
Tır için bekledi. Aferin. Niye çıkıyorsun? Bak arkada araba var kardeşim.
Çok berbat bir yerde yani. O iki lastiğin arasına girseydi.
El frene gidiyor. Çat bir yapıştırıyor freni.
Öf.
Tekerlek bir kilitleniyor. Ondan sonra yerde. Neyse kask var. Ama bak kamyona ne kadar yakın. Yani tekerleklerin altında bile kalabilir Hasan ya. Arkadaşlar lütfen bunları düşünün.
Cıbıl.
Ya ters düşsen o sırada tır üstünden geçse ya. Ya biraz düşünün ne olur ya.
Geçmiş olsun Hasan'ım.
Kıbrıs'tan gelen bir video var. Orhan'ın videosu. Bak şimdi tır geniş alınca Orhan da kaldırıma çıkayım da diyor. Tıra yol vereyim diyor. Sonra da çıkmaz olaydım o kaldırıma diyor. <laughs> Öyle.
Bak.
Ama bakın kaldırım acayip parke taşlar, böyle mini mini parke taşlarla döşenmiş değil mi?
<laughs> Terliklerim pat. Terliklerin tatlılığı, çorapların tatlılığı, o düşüş patlattı beni.
Yani nedir o, fayans mıdır nedir?
Orhan'ım ya.
Fakat çok kaygan olduğu belli. Nereden belli?
Orhan'ım anime kızı düşüş yapmış.
Şu parlaklığa bakın. Şimdi bu kadar parlak bir zeminin üstüne motoru sürme.
Olsun. Sağlık olsun.
Hele yatıkken falan hiç sürme. Kıbrıs'a selam.
Backrooms düşüşü bu arada bu ya.
Evet, kırmızı ışıkta bekliyor sürücümüz. Yeşil yanacak gidecek. Yeşil yandı ama yayalar son
Şunların böyle üzerine doğru sürmece ya. Çok sarma. Gel lan buraya. Gel amına kodumu diye böyle diye bir an attırsam böyle vites.
anda böyle geçiyor. O da onlara bir atarlanıyor.
Ha.
Kadıköy tarafına bırakıyor musun abi?
Şu atar bakışından vazgeçin, gözünüzü seveyim.
Bir anda aslında içeri atlayıp böyle koltuğa oturup Kadıköy tarafına geçeceğim demek lazım ya orada. Ben yapardım bilmiyorum da.
Ya şimdi bak göreceğiz. Adamlar evet son anda geçiyorlar ama geçmesinler mi? Geçsinler. Sen niye bakıyorsun? Ne plakalarına mı bakıyorsun? Ya neye bakıyorsun ya? Dönsene önüne bak, taksici yasak yerden dönüyor. Yasak yerden dönüyor. Bir de sen ne yapıyorsun oğlum diyor. Ya dayı yasak yerden dönüyorsun ya. Pes. Azerbaycan'dan da aldık bir video. Bir Kıbrıs, bir Azerbaycan. Şimdi keskin bir dönüş. 180 derece böyle. Möhsüm de yapıştırıyor gazı.
Ah.
Heh.
Temiz dönmüş aslında biliyor musun?
Azerbaycan'da da düşülüyor.
Harbi söylüyorum çok çok
Türkiye'de de her yerde düşülüyor.
çok çok temiz dönmüş aslında yani.
Ne yapsaydı olmazdı. Biraz daha gözlem ve bilgileri birbiriyle ilişkilendirme. Bak şimdi yer ne kadar parlak. Ya zemine bir bak. Parlaklığa bir bak. Virajlar ve bu dönüşler hep böyledir ama. Çünkü çok yük biner asfalta ve parlaklaşır.
Biraz fazla basmış aynen.
Geçmiş olsun.
Right 4 oynayan bile orada gaza basmaz mı?
Emre gece vakti sürüyor ve patlatıyor. Ne olduğunu bile anlayamadık.
Çok hızlı girdik olaya. Hiç beklemiyordum.
Vallahi başlar başlamaz patlattığı için Emrecik. Ama Emre'nin bir suçu yok. Bakın burada park etmiş araçlar var. Özellikle şu beyaz SUV tümüyle yolu kapatıyor. Bir de başka bir şey daha var. Bak arabanın geldiği yolu gittim buldum. Dur levhası var arabaya. Dur levhası. Bizimkiler
Zafer abinin yalnız stalk seviyesinin gücünü anladınız mı? Stalk gücünü anladın mı? Yolu gittim buldum deyip saniyelik bir şey gösterdi ama harbiden adam yani harbi bulmuş yani o yol.
bilir mi o levhayı Emre'cim
Harbi yolu nereden buldun abi ya?
ya? Sen onlar çıkacakmış gibi sür. Bizimkiler durdan geç
Zafer abiyle öyle şakalaşma gibi bir emotlar yaşadığın yere kadar bulur yani, anladın mı? Öyle bir şaka olmaz.
anlamaz.
Zafer panel.
Yasin sanıyorum ismi. Sürüyor bakalım güzel güzel.
<laughs> Tek tek buluyor değil mi?
Oh, kırmızı ışığı gördü.
SMS bombası falan atıyor böyle.
Otobüsler falan durdu. Fren yapıyor ama nereye yapıyor anlamadım.
Motoru bir daha öyle sürdüğünü görmeyeyim diye.
Nasıl bir fren o?
Evet.
Bakalım şuna bir daha. Bu fren işi çok önemli arkadaşlar. Boş arsalar falan bulun, gidin çalışın. Bak burada el gitti. Ya 100 metre var. Her türlü motor durur orada. Freni kötü bile olsa durur. Ama sen sıkmayı biliyorsan böyle yavaştan hızlıya doğru ve sonuna kadar sıkacaksın bunu gerekiyorsa. Yavaşlama başlayınca kalıyor burada eller. Devam edin arkadaşlar şuna ya.
Ah diyelim. Kime dikkat olayındayız.
Ha, dikkat edelim bakalım Emre ile. Ne güzel yolmuş burası da ya. Bak böyle yüzle
Biraz daha keskin.
Tam şurada bir kaza yapacak. Dönüşü buradan alamayacak muhtemelen.
Gidiyor, yaldır yaldır gidiyor.
Şurada yapacak o zaman.
Karşıdan ne gelsin bakalım, neye dikkat
Ya Emre çok iyiymiş ya kanka. Harbi bu video şaşırttı beni.
etsin. Ya hatalı sollama böyle emniyet şeridine kadar çıkarır seni. Öyle ya, hakikaten öyle ama yol gerçekten çok güzelmiş. Evet. Yere bak. Yere baktınız mı yere? Şimdi bu polis arkadaş niye yere yağ döküldüğü için motosikletliyi uyarmıyor? Araba değil ki o çat diye gider. Nitekim bak Mehmet gidiyordu neredeyse. Daha önce düşenler var. Orada arabalar kaza yapmış. Ya memur arkadaş geliyorsun karşında
Ne uyarısı kanka burada? Bu fark etmeyiniz falan uyarısı değil mi bu?
bir motorlu geliyor. Yağ yerler. Kardeşim dur de, uzaklaş de, bir şey de ya. Evet. Sağına dalalım dedi. Bisiklet yolunun hemen kenarından süreriz.
Güzel.
Başka bir akıllı
Şu aganın şu mütevaziliğe baksana bak. Şu ne mütevaziliği biliyor musun? Bu jungle'ı böyle haritadan görüp böyle bot lane'de göt verme işi ya burası. Böyle jungle'ın geldiğini görüyorum ama hani fightlayacağım yine burada. Kendime güveniyorum. Samimiyeti, tatlılığı yani. Ben bunu her yerde tanırım çünkü ben bu adamım yani. Ben bu adamım kanka.
daha o işi yapınca patlattı.
O mütevaziliği bilirim.
RS200 Burak.
O sevimliliği.
Onlar da hakikaten ne sinyal var ne bir şey ama ha. Böyle bodozlama dalıyorlar. Bunlara dikkat edin. Vallahi dikkat edin. Sami yaya geçidi gördü. Arkaya baktı. Soldan da bir yaya geliyor diye durdu. O sırada ay bu kızcağız aynaları kaplı ya. Yani çok iyi sürüyor yani motoru.
Ne yapıyorsun sen?
Aynaları kapattın mı motoru çok iyi sürersin.
Dalga mı geçiyorsun? Kaza yapacaksın.
Yaya geçidinin ne olduğundan habersiz olan bu kızcağız bir de kızıyor.
Deli misin sen ya? Önüne baksana ya.
Sen önce yaya geçidinde durması gerektiğini öğren de sonra motora bin.
Salak saçma sürüyorsunuz. Utandık. Geldi bakalım o seri. O serimiz geldi. Utandık serisindeyiz.
Ahmet, hadi bakalım utanalım birazcık da. Plaka yok, bir şey yok. Öndeki motoru gördün mü? Bak Ahmet duruyor. Bak
Yayalar geçiyor. Buradaki yaya olarak kabul Bak bu adam yaya olarak hiçbir zaman kabul edilmeyecek, haberiniz olsun ama onlar yaya olarak kabul edilecek kardeş. Çünkü bunlar daha böyle bir bu yol bize ait. Abi siz ne yapıyorsunuz? Farkında mısınız? Duruşuyla yürüyor. Ama bak mesela bu abi ya hayvan bile farkında buranın yaya geçidinin olduğunu ya. Hayvan bile farkında oğlum, nasıl olabilir ya bu? Ama bak yani adam bekliyor ya. Bu olmamalı işte abi. Bu
yaya geçecek köpekler durmasını bekliyor trafiğin. Bak hayvan orada bekliyor. Bu
yavrum bak şu ikisi Amsterdam Hollywood tarafından gelmiş olabilirdi. Şu an şu köpeğin Türk olduğunu yemin edebilirim.
Çünkü bu belli zaten kanka, trafik zaten durmuyor. Hani zaten bu yaya geçidini kullanamıyoruz. Bakışı var yani, şu köpekteki çaresizliğe baksana. Kanka geçmeyin siz yine de duruşu var bak. Şu ikisini bilmiyorum da şu okey ya.
Bu beklemiyor. Hayvan diyoruz onlara. Bekliyor da bu beklemiyor. Abi şu yaya geçidi ya, bu kadar kolay bir şey olur mu arkadaş? Yaya geçidinde duracaksın, yaya geçecek.
Yavrularım ya.
Yaya geçidi.
Kıyamam ya. Şu hayvancağızlara sığdıramadınız be.
Bak yaya geçidinde yaya geçiyor. Bak öndeki yayaya, beyaz giyinmiş yaya. Yaya geçidi değil mi orası? O da yaya işte.
ETS 6000 saat var bu arada. Buradan bunu geçirebiliyorsa bu bayağı iyi bir olay. Bu utanmalık da değil aslında. Bu başarı sayılmaz mı ya?
Biraz iri. Şey. Allah'ım ya Rabbim, ne diyeceğimi de şaşırdım artık ya. Bak karşıdan gelene bak.
İyiymiş.
Ya bu motosikletliler çok kötü ya.
Alo.
Her yerde karıştırıyorlar işleri. Gördünüz değil mi? Hadi o kinaye de. Buna bakalım o zaman. Yani o söz de doğru. Bak sağdan gelecek şimdi aslan parçası bak. Kask da yok. Kelini güneşlendire güneşlendire gidiyor, ne güzel maşallah. İyi sürüşler.
Allah belanı versin. İyi sürüşler. İyisiniz.
Ne beklenir? Batuhan ne beklesin bakalım. Bu taranmış yolu hiç sevmem.
Geldik en sevdiğim
Ama bir şey de olmaz. Durdurduk bakalım. Ne
Junior Vapur menü bir anda yola atlayacak ve patatese dönüşüp sağa doğru geçecek diyorum ben.
beklesin Batuhan'cığım burada. Sağda bir tane arkadaşımız var, yemekçi. İleride bir araba var.
Hayalimi...
Bir katılıma çıkılıyor. Tabii bir başka yemekçi arkadaşım ya da işte postacı arkadaşım oradan öyle geçer.
Okey.
Geçer. Bekleyeceksin. Eren daldı. Burada durdursam çoğunuz bilirsiniz değil mi? Yani işte otobüsün kapısı açılacak ya da otobüsün önünden bir şey geçecek ama o fake attım size. Orada durdurmayacağım. Daha ileride ne beklenir diye soracağım. Biraz daha ileride.
Ya Zafer abi harbiden bu işin var ya, erbabısın ya. Harbi beni fena etkiliyorsun abi. Ciddi söylüyorum, duracaktım. Rota bu gerçek rota mı lan? Abim. Aleykümselam. Hoş geldin. Merhabalar.
Geldik. Evet, burada. Ne beklenir? Eren burada ne beklemeliydi?
Burada ne atlamasını bekliyorum biliyor musun? Kanka şuradan bir yaya atlayacak muhtemelen ya. Şuradan böyle bir tane bir yayanın muhtemelen böyle Street Fight'taki böyle Ryu gibi atlayıp böyle Shoryuken çekermiş gibi muhtemelen. Sessiz de bir sesi vardır böyle. Kavga etsen Abdullah Gül gibi bir sesi vardır muhtemelen. Böyle sessiz sakin konuşacağını düşünüyorum. Öyle bir yayın atlayacağını düşünüyorum.
Durmuş trafik. İki şerit veriyor bir katılım yolu.
Dur bakalım kim at?
Ya yine
Bildim ya kanka. Bildim.
yaya ve yine
<laughs> Kralın geçiş sanki böyle 6000 armor böyle Mundo gibi rahat rahat geçmesi beni patlattı böyle. Kral hiç base bile umurunda değilmiş gibi geçiyor ya.
Buraya bakmıyor. Bakın bu tarafa
Ya bu kanka random NPC spawn ya bu. Olamaz oğlum bu. Bu bambaşka bir şey.
bakmıyorlar bile. Eren bağırınca bir korkuya da duruyor. Arkadaşlar şu duran trafikten gözünüzü seveyim. Eren'cim o nasıl fren abi? Böyle böyle fren mi yapılır? Nasıl yapacaksın o freni ya?
Hoş geldin Murat abim bu arada.
Şöyle yap, şöyle, şöyle yap.
Tekrardan merhabalar.
Bu nedir ya? Parmağın sıkışır ki oraya. Ferhat, ileride bir siyah araba var. Burası da bir katılım yolu. Ana yola bağlanacaklar şimdi. Durduralım. Ferhat ne beklesin burada?
Durdurmayacağım burada. Merak ediyorum ne çıkacağını tahmin de etmek istemiyorum.
Solda bir ana yol var. Oraya katılıyorlar siyah arabayla birlikte.
Bir anda sola kırar diye düşünüyorum yani ben.
Ne beklesin? Hı? E tabii canım. Ters yana girecek. Ama ne var şuradan şuraya gidiverecek adam. Siz de büyütüyorsunuz vallahi ya. O kadar pick-up almış. Yapmasın mı yani? Kalabalık bir yol, dört şeritli bir yol. Arabalardan daha yavaş gidiyor arkadaşımız. Şimdi burada durduk. Ne beklesin? İyi ki de öyle yapıyor tabii yani. Ne beklesin? Bakın şöyle ileri geri, öne arkaya.
Optimus Prime atlayacak yola. Yok mu?
Ha? Fren lambaları yanmayan kamyonet son anda şu sağdaki çıkıştan çıkmak için dursun mu ya? Ana arter burası, ana arter.
Kanka bir tane video çok iyiydi. Ya buradan ne beklerdiniz falan diyordu. Biri işte chatten sağ dedi sol dedi böyle. Kanka yola havuz attılar. Bu şişme havuzlardan var ya amına koyayım. O video hala da aklımdan çıkmıyor ya.
Yani akıyor trafik. 82 ile gidilebilir.
<laughs> Şişme havuz. Oğlum yolda ne arıyor gerçekten? Ve nereden geldi kimse bilmiyor.
Pes be.
Ders alalım. Günlük dersimizi alalım.
Batuhan'ın videosu. Batuhan sürüyor. Bak şimdi ne oluyor? Hop Batuhan. Ah, iki yalpaladı pat yerde. Neden düştü?
Ah be biraderim. Geçmiş olsun kardeşim benim.
Neden düştü? Suya girdi. E dümdüz gidiyor canım. Değil mi? Evet su vardı orada ama dümdüz gidiyor. Neden oldu? Evet su. Ama her sudan dümdüz giderken düşmüyoruz ki.
Su.
Başka bir şey daha var değil mi? Yaya geçidi çizgileri var orada. Bak yaya geçidi çizgileri beyaz ve çok kaygan.
Renklerde problem oluyordu. Daha yeni temiz yapılmış.
Suyla birleşince özellikle çok kaygan olur. Bu detayları kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Bakın bu detaylar kitapta bir bir yer alıyor. Demişiz ki yol yüzeyi her zaman iyi taranmalı, yol eğimi gözlenmeli ve tüm veriler sürüş planına dahil edilmeli. Nedir bu veriler? Yolun yüzeyi, parke taş mı, asfalt mı, kaygan mı, rögar kapakları ıslakta acayiptir, çok tehlikelidir. Ondan sonra mikro iklim bölgeleri yani koyu renkli alanlar tehlikelidir. Yoldaki yazılar kaygan olabilir, mazot, yağ benzeri şeyler ve yol boyaları. Yani o oklar ve yaya geçitleri son derece tehlikelidir. Bunları okuyarak öğrenin.
Okuyarak öğrenin. Yaşayarak öğrenmek biraz pahalıya patlıyor çünkü. Öyle değil mi arkadaşlar? Okuyarak öğrenmek çok daha ne bileyim ben kolay. Okumayı sevmiyoruz ama. Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarının sunduğu bir programın daha sonuna geldik. Onlar sayesinde kesintisiz izledik.
Teşekkür ederiz Zafer abim, eyvallah.
İnternette ne yapıyoruz? Yolda iki teker uygulamasını takip ediyoruz. Giriyoruz internete, yolda iki rakamla yazıyoruz. Ondan sonra orayı takip ediyoruz. Çünkü
Oğlum adam bizi onca eğitti amına koyayım. Onca ders verdi. Tabii ki de dinleyeceğim buraları.
orada gerçekten eğitim videoları yayınlıyorum. İhtiyacınız olur.
Eyvallah Zafer abi.
Okuyun, seyredin, ders çıkarın. Başkalarının hatalarından ders çıkarın diye bu videoları yapıyoruz. Yoksa amacımız size kaza seyrettirmek falan değil. Bazıları öyle zannediyor da varsın zannetsinler. Ve ikinci sponsorumuz Hangi Kredi? Krediye ihtiyaç varsa açıklamada onun da linki var. O zaman
Ben bu arada kazalar için izliyorum. Açık söyleyeceğim ben. Ya.